Spike! Spike!
Twitch?
Neredesin? Ne yapıyorsun sen burada? Max yola çıkmamız gerektiğini söyledi.
Ha?
Gölgelerin efendisi kristallerden birini almış bile ve çoktan diğerinin peşine düşmüş.
Ne? Ben bilmiyordum. Bu kristali harekete geçirmeye çalışıyordum.
Ne? Kristal sende mi yani?
Nereye kayboldu bunlar?
Lina, onu buldum.
Zamanı geldi çocuklar. Pekala, yolu göster bakalım Niko.
Olamaz. Yeleğimi giymeyi unuttum. Geri dönüp almam lazım. Ben size yetişirim çocuklar. Umarım. Bütün organlarım tamam. Dikenler yerlerinde duruyor. Ama kristali aldı.
Bence kristal sende durmalı.
Ne? Bu bende mi duracak? Ben yandım. Ne yapacağım şimdi? Onu geri almalıyım.
Hiç kolay olmayacak. Gökyüzü avcıları çok acımasız yırtıcılardır.
Evet. Hatta bizden bile acımasızlar.
<laughs> Ama yumurtaları var. Yumurtaya bayılırım. Yumurtaya bayılırım.
İstersen bütün yumurtaları alabilirsin. Bana bir tek kristal lazım. Ama bir şey dikkatlerini dağıtmazsa başarmam imkansız.
Dikkat dağıtmak mı? Nasıl bir şey olacak o?
Ortalığı karıştırmamızı istiyor yani.
Güzel, başlayın o zaman.
Anlaşmamızı unutma sakın gölgelerin efendisi. O kristallerle hangi dünyayı istiyorsan fethedebilirsin. Ama ben aslanların da yok olmasını istiyorum.
Elbette kraliçem. Hiç unutur muyum? Sen önce bu işten bir sıyrıl da canlı olarak. <laughs>
Başlıyor.
İşte geldik. Burası Kara Volkan.
İlgi çekici bir yer olduğu kesin Niko. Ama kristal nerede peki?
Efsanenin dediğine göre kristal yaratığın yanan göbeğinin tam ortasındaymış. Ve yürüyen hiçbir canlının aşmayı başaramayacağı tabiat oluşumları tarafından korunuyormuş. Tabii bu bir efsane. Anlatılanları kimse gözleriyle görüp yaşamamış.
Eğer Niko haklıysa şansımızı deneyip yanardağın ağzını geçmeyi denemeliyiz. Oldukça yüksek. Kısa bir yol değil, epey yürüyeceğiz.
Aa, kısa dedin de aklıma geldi. Spike nerede?
Geride kaldı herhalde. Onu bulmamız lazım Max.
Aslında her neredeyse güvendedir bence.
Nasıl güvendedir? Ne demek?
Ha?
Oo.
<laughs>